Merhaba arkadaşlar. Saat sabah 7'ye geliyor. Ben yine karga kahvaltısını yapmadan kalkan birisi olarak kahvemi içiyorum. Bir yandan kendime gelmeye çalışıyorum. Bugün güzel bir gün. Güneşli. Şu anda güneş tam yüzüme vuruyor. Ne derler? Sabah güneşi güzele vurulmuş. <laughs> Şimdi konumuz din ticareti. Din ticareti nedir? Nasıl oluyor? Bu din ticareti arkadaşlar dünyanın en karlı ticaretlerinden biri. En karlısı çünkü sermayesi yok. Yani herhangi bir iş, herhangi bir business yaptığınızda bir kapital gerekir, bir para koymanız gerekir, bir sermaye koymanız gerekir. Bu işte sermaye yok. O yüzden sermayesi yok, geliri çok. Geliri bolca. Şimdi bu din ticareti tahmin ediyorum dünyada bütün dinlerde olan bir şey. Yani bu sadece zannetmeyin Müslümanlıkta oluyor bu tarikatlar bilmem neler. Her yerde oluyor bu. Ve her yerde bu din business'tır arkadaşlar. Business yani iştir, bildiğin company gibi, şirket gibi bir iş. Tek farkı dediğim gibi sermaye yok. <laughs> Bakın Amerika'dan başlayayım. Amerika'da da böyle gruplar var. Özel mesela Hristiyanların bir kolu olan yeni ortaya çıkmış herhalde bir 150-200 yıllık tarihi var. Çok da eski değil. Mormonlar var. Bu Mormonlar kendi kiliseleri var. Kendine ait bir hayat tarzları var. Aynı şey gibi İslami tarikatlar gibi adamın mesela birden fazla işi olabiliyor. Yani öyle adamlar var ki adamın 10 tane karısı var mesela. 50 tane çocuğu var filan. Amerika'da oluyor evet. Mormonlar. Ve normalde bir kişinin bu kadar birden fazla kişiyle <laughs> evlenmesi kanuni olarak mümkün değildir Amerika'da. Türkiye'de de değil. En azından resmi olarak. Ama olayı şeye soktukları için Din özgürlüğüne, dini yaşama özgürlüğüne soktukları için diyor ki kardeşim benim diyor dinim diyor bunu gerektiriyor. Benim 10 tane karımın olması lazım <laughs> diyor. İşi oraya sokuyor. Oradan yırtıyor. Ve bunların liderleri var. Buna bağlı olan bir sürü insan var. Şimdi para nereden kazanıyorlar? Benim bir çalıştırdığım birisi vardı. Mormon. Güzel de pozisyon olan finansçı bir çocuktu. Bu çocuğun çeki mesela 2 haftada bir çek alıyor. Ödemesini alıyor yani maaşını. Burada maaşlar 2 haftada bir filan verilir. Böyle aylık değildir. 2 haftada bir çekini alıyor. Çeki daha çocuğa gelmeden çekin belirli bir kısmı, yani %20'si mi %30'u mu ne, öyle ciddi de bir rakam otomatikman Mormon tarikatına gidiyor. <laughs> Yani adamın diyelim 2 haftada alacağı çek 2000 dolar. Adama geliyor 1500 dolar. 500 doları tık daha adama gelmeden kesiliyor. Gidiyor Mormonlara. Mormonlara gidiyor ama şimdi Mormonlarda şöyle bir şey de var. Yani sonuçta bu parayı veriyorlar ama bunlar business connection yapıyorlar. Yani network. Bunlar iş bağlıyorlar. Belki o çocuğun o finans şirketine girmesini sağlayan Mormonlar. Anlatabildim mi? Yani bunun karşılığında network oluşturuyor. Bu paralar nereye gidiyor? Bu paralar tabii ki tarikata gidiyor. Adamda 10 tane çocuk var. 10 tane kadın var. 50 tane çocuk var yani. Bunlar masraflı <laughs> işler. Nereden gelecek bu paralar? Ondan sonra mesela adam gidiyor kilise kuruyor. Kilise kuruyor ya. Kendi, kendi başına var öyle bir tanıdığım birisi. Karayip adalarından gelmiş herif 30-40 sene önce. Son bizim binanın şeyi, kapıcısı, doorman'i yani. Binayı take care eden herif yani işte. Kapıcılar Türkiye'deki gibi düşünmeyin. Öyle çöp al, ekmek getir filan değil yani. Binanın tek tek işlerini yapıyor. Tabii ki aşağıda çöpleri möpleri de düzenliyor filan. Sweeper derler burada.
Adam Dominikli. Baya böyle para göz mara göz bir herifti filan. Hatta ben benim evin işlerini filan yaptırıyordum ona. Daha ucuz. Çünkü oraya ben normal lisanslı contractor şirket çağırsam bana charge edecek atıyorum 10 bin dolar. Onu 2 bin dolara filan yaptırıyordum. Böyle para gözlü bir herifti. Son 5-6 senedir şeye döndü bu. Din olayına döndü. Dindar oldu yani. Jesus loves you filan. Sonra şimdi kilise kuruyor. Kendi tarikatını yaratıyor. <laughs> Ya şimdi bu tip tarikatlar şeyleri kullanıyorlar. En alt kesimler ciddi, genelde böyle hayatta çok fazla beklentisi olmayan tipler ya da bir takım suçlar işlemiş, zamanında pişman olmuş. Bu tip tarikatlara giriyor. Bunları da şeylerde kullanıyorlar mesela. Sokaklarda, metrolarda kapı kapı dolaştırarak işte Hristiyanlık şeyini yaymaya çalışıyorlar işte. Jesus loves you işte. İsa seni seviyor. İsa herkesi kucaklıyor. Gel işte bize katıl filan. Bir tane daha var onlardan. Neydi o tarikatın ismi? Bir arkadaşımın yakını onları yiyor. Onlar da Yehova şahitleri tabii. <laughs> O da ayrı bir model. Anlatabildim mi? Bunlar şimdi bunlar bak alt kesimleri böyle kullanıyorlar ve bunlar bunlara gidip para veriyorlar. Yani alt kesimde zaten zar zor geçinen adam bir de bunlara para veriyor. Niye? İşte Jesus loved me. <laughs> He loves me. I'm gonna go heaven. Ya cennete gideceğim diyor. I gotta go to heaven. Jesus loves me. Jesus loves me. Ya böyle eskiden uyuşturucu kullanmış filan böyle. Böyle birçok model var. Yani bir handikapı var herifin. Ondan sonra bunlar çünkü gidiyorlar, zorluyorlar. Metroda mesela adam anlatıyor böyle. Jesus, Bible, İncil'ler filan. Gelelim şeye. Yahudiliğe. Yahudilerde de var bu. Yahudilerde de tarikatlar var ve şimdi bu yobazlık her dinde var. Her dinde bir yobaz kesim var. Hristiyanlıkta da var. Eski şeyi bilin. Engizasyon mahkemesi miydi? İnsanların giyotinle kafalarını keserlerdi filan. Öyle yobazdı yani. Eski böyle Netflix'e diziler filan var. Eski Avrupa'yı gösteren. Oralarda Engizisyon Mahkemesi.
Yobazlar milletin kafalarını kesiyorlardı işte. Sen Tanrı'ya karşı geldin, Jesus'a karşı geldin filan. Şimdi gelelim Yahudiliğe. Şimdi Yahudilikte de aşırı bir yobaz kesimi var mesela. Bunlarda da böyle tarikatlar. Bunların da çeşitleri var. İşte Hasidik Jewish'ler var, Ortodoks Jewish'ler var. Mesela Hasidik olanları böyle saçlar kısa, önlerden böyle lüle lüle saç, şöyle iki tane uzun. Kafada bir tane böyle fötür, siyah giyinirler. Mesela Ortodokslarda öyle saç olayı yok. Onlar sadece sakal. Yani şeyin Yahudiliğin içerisindeki ne derler mezhepler. Şimdi mesela o Hasidikler ciddi yobaz kesimi. Yani öyle kapalı bir grup var ki mesela Netflix'te bununla ilgili bir documentary vardı, bir belgesel vardı. Orada bir tane kadın bunların arasından çıkmak istiyor. Kadının 3-4 tane çocuğu var. Hep birbirleriyle evleniyorlar. Kocası kadına şiddet uyguluyor. Kadın boşanmak istiyor. Dava açıyor filan. Yani düşünün, bunlar Amerika'da oluyor. Adamlar kadını dışlıyorlar. Takip ediyorlar, dışlıyorlar yani o community'den, şeyden, o Yahudi gruptan dışlıyor. Ailesi dışlıyor kadını, arkadaşları dışlıyor. Kimse konuşmuyor. Yani böyle insanları dışlayarak psikolojik baskıya sokup onlardan ayrılmamasını sağlıyorlar. Olay mahkemeye gidiyor filan, boşanacaklar. Normalde boşanma esnasında %99 çocuklar anneye verilir. Annede böyle büyük bir handikap yoksa. Avukatla konuşuyorlar filan. Avukat diyor ki ben diyor hallederim diyor. Hasidik Jewish'leri, bu davalara bakan avukat. Ben diyor çocuğu babaya verdiririm. Gerçekten de çocuğu babaya verdirdi. Orada dolayı şeye soktular. Yani çocukların, işte çocuklar 12-13 yaşında, 14 yaşında. Çocukların şimdiye kadar olan bir yaşam tarzı var. Yani bu o alışıkları, o Hasidik Jews yaşam tarzı. Bu yaşam tarzını sürdürmeleri lazım. Yoksa psikolojileri bozulacak filan gibisinden bir olaya sokup şeye verdirdiler ya. Babaya verdirdiler çocukları. Sonra annesi gidiyor okul çıkışlarında çocukları görmeye filan. Böyle aslında da şey yani bayağı acıklı bir şey, durum. Şimdi adam mesela para veriyorlar tabii bunlar da onların şeylerine. Ne derler, üst liderlerine. Şimdi adam Yahudi bak. Normalde şimdi Amerika'da ev aldığın zaman evin vergisi vardır. Yıllık ve yüksek bir vergidir. Yani Diyelim ki bir tane ev aldın. Evinin değeri senin 500 bin dolar. 500 bin dolar bir eve, eyalete göre değişmekle birlikte. Mesela New Jersey'de 500 bin dolarlık bir evim var. 500 bin dolarlık bir eve aşağı yukarı bir yılda 15 bin dolar filan vergi verirsin. Vergi. Yüksek yani ev vergileri. Adam şimdi ancak şeyden vergi alınmaz. Dini ibadethane yerlerinden vergi alınmaz. Mesela kiliseden, camiden, ne bileyim ben sinagogdan filan. Adam evi var Yahudi. Evinin altını, bodrumunu sinagog yapmış. Yani ibadethane yapmış. Evi ibadethane olarak gösteriyor. Vergi vermiyor mesela. Kardeşim diyor, bu ev diyor ibadethane diyor. Biz diyor burada ibadet yapıyoruz diyor. İçerini ona göre dekor etmiş. Halbuki şeyin basement'ı, bodrumu evin. <laughs> Vergi vermemek için. <laughs> Al sana business. Gelelim Budizme. Budizm mesela belki dinleri arasında belki en şeyidir yani masum gözükenidir. Değil mi? İşte Budizm, peace, bilmem ne filan. Nirvana, şu bu. Manayı bulma. Onda da business var. Ben Çin'e gittim. Çin gezisi videomu izleyin. Orada o tanrıların olduğu şeye girdik. Bir ibadethaneye girdik. Bir tapınağa, Budist tapınağına. Orada bir arkadaş gezdirdi beni. Bu Budist tapınağında mesela şeyler var. Bir sürü tanrı var. İşte su tanrısı, su içmek istiyorsan su tanrısı, para istiyorsan para tanrısı, evlenmek istiyorsan evlenme tanrısı, vücut geliştirme istiyorsan vücut geliştirme tanrısı. Yoktu. Sağlık tanrısı vardı. Oradan işte kotarmaya çalıştık işi biraz. <laughs> Orada da mesela ismini yazdırıyorsun. İsmini o Budist tapınağına koyuyorlar. İsmin orada kaldığı sürece seni işte kötülüklerden koruyor. Tabii onun bir sınırı var. Mesela bir aylık isim yazdırabiliyorsun. Bir ay kalıyor orada, 3 ay kalıyor, 6 ay kalıyor filan. Hepsinin bir fiyatı var. Atıyorum bir ay ismin kalıyorsa 10 dolar, 3 ay istiyorsan 20 dolar, 6 ay beni kötülüklerden korusun bu da istiyorsan veriyorsun 40 dolar neyse yani. Business işte, para.
Gelelim şeye, Müslümanlığa. Şimdi Müslümanlıkta tarikatlar bolca var. Buradaki tarikatların geçim kaynağı ne? Nereden para kazanıyor bunlar? Hep görüyoruz yani liderlerinin lüks hayatlarını, malikanelerde yaşadıklarını filan. Bu paralar nereden geliyor? Bu paralar da o tarikat üyelerinden gelen bağışlarla oluyor. Bağış oluyor yani işte Allah yolunda bağış hesabı filan. Bağış veriyorlar. Bağışı kim veriyor? Bağışı şeyler veriyor. Parası olmayanlar veriyor. <laughs> Zenginler bağış vermiyor. Parası yok adamın, zar zor geçiniyor. O aldığı 3 kuruşun gidiyor bir kısmında bunlara veriyor. Var yani, tanıdığım insanlar var. Böyle para veriyorlar. Dünyanın en kolay ticareti. Şimdi bunların arasında Mormonlar mesela çok veriyor, anlattım. En azından business connection yapıyor. Mesela FETÖ diye bir örgüt vardı Türkiye'de. FETÖ nasıl çalışıyordu? Bunlar da iş adamlarından himmet adı altında para alıyorlardı. Şimdi iş adamı buna parayı veriyor. En alt tabakaya da şeyi sattırırlardı işte. Zaman gazetesi filan. Hatırlıyorum ben bu Fethullah'ın daha böyle yeni peydahlanmaya başladığı zamanlar. 90'lı yılların başı, ben lisedeydim. Görüyordum öyle yani, arkadaşlarım da vardı bunların arasına girip bedava, maddi durum olmayıp sırf bedava dershaneye gitmek için. Bunların karşılığında da böyle gazete satarlardı. Zaman gazetesi, bilmem ne gazetesi. Bize de satarlardı. Ben uyuz olurdum mesela o gazetelere. Annem alırdı. Yardım olsun diye yani, arkadaşım olduğu için mesela. Sonra iş adamlarından para alıyorlar himmet adı altında, değil mi? Yani bağış. Tabii bu bağış sen zorla veriyorsun aslında, isteyerek verdiğin bir şey değil ama bu bağışın karşılığında da aynı Mormonlardaki gibi sana network yaptırıyor. Yani business connection yaptırıyor. İş adamısın, para veriyorsun, diğer taraftan bir yerden iş yapıyorsun, iş bağlıyorsun. Hele böyle devletle arasının iyi olduğu zamanlar bütün devlet işleri filan iş şeylerini bunlar yürütüyorlardı.
Yani bu bağlamda en azından şeyi var, business connection'ı var yani. Şimdi ne kadar para verseler de bir karşılığı var yani. Kendi çıkarı var adamın. Tabii o işler de bitti şimdi çok şükür. Yani yapılanma. Dediğim gibi hep tarikatlar para. Para, para. Şimdi bunun birkaç şeyi var. Şimdi hatta Cumhurbaşkanı'nın bir lafı var. Çok doğru bir laf. FETÖ için. Diyor ki alt tabaka altı ibadet. Doğru gerçekten. En alt kesimi ibadet. FETÖ mesela. Orta kısmı ticaret. Gerçekten de orta kısımda ki insanlar hep ticaretle uğraşan tipler. Para veriyorlar himmet ama aralarında ticaret yapıyorlar öyle birbirlerini kalkındırıyorlar. Üst kısmı ihanet. Yani en üst tepedeki adamlar devleti ele geçirme, devleti yıkma peşinde plan program yapan tipler. Şimdi bütün tarikatlarda böyle. En alt kesim genelde zaten eğitimsiz, cahil insanlar olduğu için aman lan bu dünyada şeyiz, mantarız, bir iş yapamıyoruz, paramız yok. Hiç olmazsa yatırım yapalım, cennete gidelim. Adam da cennet vaat ediyor. Al işte en son tecavüzcü tarikat lideri şey diyordu, elimi öpen cennete gidecek diyormuş herif. <laughs> Elimi öpen cennete gidecek. Yürü be. <laughs> Buna yine inanıyor adam. Veriyor parayı. Ondan sonra orta kısım business'ında ticaret yapıp parayı götürme peşinde. Sırf şeye business yapmak için, iş yapmak için bu Fethullah'a katılan bir sürü adam var. Şu anda tıpkı hükümete yakınmış gibi davranıp hiç alakası olmayan bir sürü tipin olduğu gibi. Neden? Para çıkarı var. Yani bunlar şey modeller. Bugün bu iktidarda olursa oraya gider, yarın öbür iktidarda olursa buraya giderler. Yani bunlarda bir ideoloji falan yok. İdeolojileri bunlar kendi çıkarları için kullanıyorlar. Yani öyle adamlar var ki adam küfür ediyor hükümete, liderine. Ondan sonra bakıyor ki bu taraf daha güçlendi, hemen o tarafa yaslanıyor filan. Bu sefer öbür tarafa küfür ediyor. Yani neticede söylemek istedim arkadaşlar, din, bütün dinlerde bir business var. Din demek Aslında business demek, yani iş demek. Ve insanlar bundan çok büyük paralar kazanıyorlar. Bakın bugün dünyanın en zengin ülkelerinden biri, belki de ülkesidir, Vatikan'dır. Yani Vatikan nereden geldi Vatikan'a bu paralar? Bağıştan. Neyse, anlatmak istediğim din bezirganlığı, din ticareti bütün dinlerde var. Ve buna inanan 3 tabaka var. En alt tabaka gidiyor parayı veriyor. Gidiyor karısını veriyor. Karısını veren herif var. Badeleme diye bir şey var. <laughs> Badeleme. Orta kesim daha böyle kafası çalışan, işin business'ında, işini yürütme, ticaret peşinde filan. En üst tabakada daha farklı, daha büyük düşünceler yani. Neyse amaçları. Devletimi yıkmak, devletimi ele geçirmek. Böyle şey var yani. İki kişi siyaset yapıyor Türkiye'de. Bunu bana <clears throat> çok eskiden o zaman ben 17-18 yaşında filanım. Refah Partisi'nde İstanbul'da üst düzey birisi şey demişti bana. Hacıydı. Da şey bir herif, iyi bir herifti yani. Dedi ki iki kişi dedi siyaset yapar dedi Türkiye'de. Biri dedi kahvede atar tutar. Biri dedi en üstte parayı götürür. <laughs> Aynen, aynen öyle. Yani üsttekiler parayı götürüyorlar, alttakiler de kahvede birbirini boğazlıyor. Böyle bir dangalak bir durum var aslında. Neyse, kahvaltı edeyim ben. <laughs> Görüşmek üzere. Herkese <laughs> bol şans. <laughs>